Ben Andy ve filmime geldiğiniz için size teşekkür ederim. Aslında daha iyiyim olabilirdim. Çok aptalca oldu. Çok korkunç. Ben kendim bile beğenmedim. Hayatımdaki en önemli şeyler dramatik kaygılarla benden uzaklaştırıldım. Bu yüzden ben de saçma bölümlerin hepsini kesmeye karar verdim. Ve şimdi film çok daha kısa oldu. Aslında filmin sonuna geldik. Teşekkür ederim. Şaka yapmıyorum. Küle küle. Gidin.